Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut arkadaşlar, kutu açılımı yapacağız. Başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak ilkinden. İlkinden hiçbir şey çıkmadı. İkincisinden de bir şey çıkmadı kanka. Yanında toprak var bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Kanka hiçbir şey çıkmıyor. Bekle tamam. Sen bas dedim, basacağım, söyle. Tamam bastım. Yine çıkmadı. Kanka mega kutuya geliyor. Aha Poco çıktı. Poco çıktı. Büyük kutudan Poco çıktı. Yani mega kutu 10'da. 10'da mega kutu 5 yazdı. 10'daki 10. Kademe var oradaki mega kutuya. Rico da çıktı. Uy, tekrar tekrar çıkıyor artık. Kanka kaçıncı kademe? 35'e. Arkadaşlar iki tane daha karakter mega kutu var. İki tane karakter çıktı şu ana kadar. O kadar kastım bari bir iki tane daha çıksın. 20. kademenin mega kutusunu açıyorum. 20. kademenin mega kutusunu açıyorum. Aha 6 yazdı kanka mega kutudan. Arkadaşlar bu sizin şanssızlığı, ne çıkıyor kanka? Tahmin et. Bence Ender'den, Süper Ender'den çıkacak. Tamam. Arkadaşlar siz de tahmin edin, yorumları şu an yazın ne çıkacak? El Primo çıktı. Ben de Ender, ilk başta Ender dedim, sonra Süper Ender dedim. Büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Ücretsiz kutudan bundan da çıkmadı. Büyük kutu 49 yazdı, bir şey çıkmadı. Option'a ver. Büyük kutu 59 yazdı, çıkmadı. 49 kanka, 59. Büyük kutudan kanka 30. kademeye geldim. 77 yazdı. 30. kademenin mega kutusunu açıyorum. 5. Kanka hiçbir şey çıkmadı. 2 tane karakter çıktı. Ay 3 pardon. Arkadaşlar o kadar biriktirdim, sadece 3 tane karakter çıktı ya. Arkadaşlar 3 tane karakter çıktı. O kadar biriktirdim. Sadece arkadaşlar El Primo, Poco ve Rico çıktı.
Neyse Rico'yu al da diğer arkadaşlar.
Bekle, karakterleri seviyesini yükseltip videoyu kapatacağım. Arkadaşlar yüksel yüksel yüksel. Rico'yu yaptım 4 seviye. En fazla 7 seviye yapmayacağım. En fazla 6 seviye. Çünkü hep aksa çıkıyordu. Hop. Arkadaşlar. Kanka bu Daryl'ı yüksel. Evet arkadaşlar, sadece El Primo, Rico ve Poco çıktı. Niye Penny falan çıkmadı? Arkadaşlar ben şunlardan ümitlenmiştim.
Kanka düşünsene.
Bunlardan falan ümitlenmiştim.
Bu kadar çabuk bir cevap beklemiyorum.
Kanka kaç tane kromatik oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10, 11, 12 tane kromatik mi var? Evet arkadaşlar, bu videom burada sonuna gelir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.